Evet. Ee, bir de şimdi neden böyle bir şey var? Yani neden böyle bir şey tanımlanma gereği duymuş? Onu merak ediyoruz tabii ki. Yani bu fizyolojik e, bir süreç mi aslında? Ya da e, psikolojik olarak e, adet olacağını bilen kadının yaşadığı bir psikoloji mi? E, neden olur e, Zeynep Hanım? Sizden duymak istiyoruz. Premenstrual sendrom neden olur? Kadın vücudunda bu dönem neler oluyor? Şimdi şöyle, e, aslında nedeni tam olarak bilinemiyor şömenistüral sendromun. Ama e, düşü yapılan çalışmalarda adetin ikinci döneminde özellikle olan hormonal değişiklikleri vücudun verdiği, özellikle bu ani değişikliklere vücudun verdiği bir tepki gibi düşünülebilir. E, özellikle bu hormonal dengenin değiştiği döneminde ani çıkışlar oluyor kadın vücudunda. E, bazen bu ani iniş çıkışlara Hormonal dengeyi vücut yeteri kadar iyi tolere edemiyor. Bu tarz durumlarda da e, bu durum ortaya çıkabiliyor. Bazen etiyolojisinde vitamin, mineral eksiklikleri, fazla alkol, kafein tüketimi bunların da etkili olduğu söyleniyor. Ama nedeni tam olarak tanımlanmış diyemeyiz. Ama asıl e, altta yatan neden hormonal ani değişiklikler diyebiliriz.